Böyle koyuyoruz.
Hı.
Bu tam bir gece bekleyecek.
Ben hazırım.
Sen hazır mısın?
Evet.
Ben bunu yakınca sen onu onun üzerine kapatacaksın. Bir tane küçük gemi. Pıt. Ah! Yıldız yamulmaya başladı yıldız. Evet, başarımızı zirvede bırakalım.
Merhaba, ben Deniz.
Merhaba, ben Halit. Baba Oğul deney serimize hoş geldiniz.
Evet.
Bugün Deniz'le tam beş tane deney yapacağız yine.
Evet.
Bu programın sunucusu sen misin, ben miyim?
Ben.
Sun bakalım.
Neyi?
Hangi deneyi yapıyoruz?
Sirke boyası. Hmm, mu?
Bilemedin. Bütün deneyleri birbirine karıştırdın. İlk önce uzun süreli bir deney yapacağız.
Ne?
Bunun için gerekli olan malzemelerimiz sirke, kaşık, bardak ve yumurta. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun?
Evet. Ne yapıyoruz?
Yumurtamızı bardağımıza narince koyuyoruz. Koyduk mu?
Koyduk.
Üzerine sirke ama açılmamış. Dur ben açayım. Normal bildiğimiz beyaz sirke koyuyoruz. Yavaş. Hop, koyduk. Tamam.
Şimdi.
Şimdi kaşığı da üzerine koyuyoruz ki heh, böyle koyuyoruz.
Hı.
Bu tam bir gece bekleyecek. Şimdi yarına geçiyoruz. Hazır mısın?
Hazır.
Şimdi yumurta bir gece bekledi.
Hı hı.
Şöyle bir şey haline geldi. Köpüklü möpüklü. Ben bunu yıkayıp hemen geliyorum, tamam mı?
Sonra ne yapacağım?
Şimdi suda hafifçe yıkayacağız. Sonra zıplıyor mu bakacağız. Zıplayan yumurta yaptık.
Hı.
Hmm. Deldim yanlışlıkla. Baksana yumurta yumuşacık. Dokun. Acayip. Çok ilginç. Ama ben yıkarken deldim. Normalde bunu böyle attığında zıplaması lazım.
Hı.
Yapamadık.
Yaptık.
Yapamadık oğlum. Ama bak kabuğu böyle. Çok enteresan değil mi? Normalde bu kabuğun tamamen yok olması gerekiyordu. Böyle soyuluyor bak.
Ne?
Şeffaf bir şeye dönüşmesi lazım. Biraz daha beklememiz gerekiyormuş. Ben heyecandan yumurtayı ziyan ettim. Neyse, bir sonraki deneyimize geçelim mi?
Geçelim.
bir, iki, üç.
Abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. Sıradaki malzemelerimiz bir kesme tahtası.
Kağıt havlu, bir adet mum, su ve çakmak.
Evet.
Burada uyarımızı yapmamız gerekiyor.
Evet.
Anneniz babanız olmadan, yanınızda bir yetişkin olmadan çakmakla oynamayın.
Evet.
O zaman ha bir, te, bir şey daha var.
Bir kavanoz.
Kağıt havlumuzu buraya koyuyoruz.
Evet.
Şöyle dörde katlayalım. Çünkü bizim şeyimiz küçük. Kağıt havlumuzu suyla ıslatıyoruz.
Islatıyor.
Yavaşça. Yavaşça ıslatalım. Her yerini ıslattık. Çap çap çap. Biraz daha ıslatalım. Her yerimiz sırılsıklam oldu mu? Şimdi suyumuzu bir kaldıralım. Bunu böyle koyuyoruz mumumuzu.
Deney.
Kavanoz sende.
Mumuzu.
Hazırsanız, ben hazır değilim.
Ben hazırım.
Sen hazır mısın?
Evet.
Ben bunu yakınca sen onu onun üzerine kapatacaksın. Yanıyor. Şimdi dur beraber yapalım. Şöyle çevir. Bunu böyle dikkatlice üzerine koyuyoruz. Tamam, şimdi bekliyoruz, bastırma. Hiç ellemiyorsun şimdi, tamam mı? Mum sönecek. Umarım.
Umarım.
Heh, sönmeye başladı. Farkında mısın? Şimdi hiç dokunmuyorsun.
Bak aha görüyor musun?
Mum ne oldu?
Mum yukarı doğru çıktı. Gördün mü şimdi?
Çıkarayım.
Hayır hayır hayır. Şu an hiçbir şey ellemiyoruz. Şimdi bunu kaldırınca alttakiyle beraber yukarı kalkacakmış. Hazır mısın?
Hmm. Aa!
Olmadı.
Oldu.
Oğlum bununla beraber kalkması lazım da.
Evet.
Olmadı.
Geri çıktı.
Niye olmadı? Allah Allah.
Güzel kokuyor.
Güzel kokmuyor mu?
Iy.
Ama biz peçeteyi kaldırdık sadece. Olmadı.
Anladım.
Bu deneyimizde başarısız olduk. Dur dur. Üçüncü deneyimize geçelim mi?
Geçelim.
Bir, iki, üç.
Abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. Üçüncü malzemelerimiz bir, bir sarı boya, bir mavi boya, ikinci pembe boya.
Kırmızı boya.
Hayır.
Kırmızı bu babacığım. Bak red yazıyor bu.
İşte pembe ve kırmızı.
Red yazıyor. Red neydi? Tamam. Üç ana renge ihtiyacımız var.
Ama evet.
Üç ana rengimiz burada duruyor. Ve tam altı tane bardağa ihtiyacımız var.
Evet. Ço- çocuk şaşırtan bir video izledik.
Şovumuza hazır mısınız? Çocuk şaşırtan bir video mu izledik?
E, evet.
Şimdi yapacağımız şey şu.
Şaşırttı ya. Su koyuyoruz önce. Sarı soru.
Eksik söylemişim malzemeleri.
Hmm.
Ve su.
Hmm.
Ve kağıt havlu.
Neden?
İçine koyacağız ya.
He.
He. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz?
Ne yapıyoruz?
altı tane bardağımız var ya.
Evet.
Birer atlayarak içlerine su koyuyoruz. Bir atladık. İki atladık. Şimdi bir tanesinin içine sarı sıkıyoruz.
Hangisini?
Buna sıktık. Fırçayı getir. Koş. Fırçayı unutmuşuz.
Ben karıştırayım.
Tamam, beraber karıştıralım, dökülmesin. Sarımızı elde ettik. Şimdi mavimizi açamıyorum. Açtım. Mavi suyumuzu elde edelim. Sonuncu olarak kırmızımızı karıştırıyoruz. Boyalarımız hazır mı?
Hazır.
Şimdi fırçamızı güvenli bir yere aldık mı?
Aldık.
Peçetelerimizi bardağın içine girebilecek şekilde şöyle ikiye katlıyoruz. Yani şöyle iki kanat olacak, tamam mı? Bardaklarımızı iyice yaklaştırıyoruz. Böyle bırakıyoruz. Bak hemen akmaya başladı. Şöyle döndürsek daha iyi olacak. Her bir bardağı ellemiyoruz. Her renkten bir şekilde girecek şekilde hazırlıyoruz. Cümle kuramadım. Katla. İkiye katlıyor. Şöyle.
Ama yapışını ben de yaptım.
Ver bakayım. Olmuş ya. Vallahi olmuş.
Olmuş.
Tebrik ederim.
Olmuş.
Oluyor mu?
Oluyor.
Olacak. Biraz uzun sürüyor bu deney.
Oluyor.
Elleme o bardakları, ellersen olmaz. Evet. Şimdi bunu bekleyeceğiz. Bu uzun sürüyor. En hızlı kırmızı oldu. Niye böyle oldu? Şöyle üstten bir göstereyim.
Bakayım. Sarı da en hızlı.
Şimdi mavi buraya, sarı buraya akacak. Burada yeşil olacak. Sarı buraya, kırmızı buraya akacak. Burada turuncu olacak. Kırmızı ve mavi buraya akacak. Burada da mor olacak. Bunu beklerken biz ne yapacağız? Böyle bakacağız. Bekleyeceğiz.
Evet. Şimdi bu deney uzun süreceği için bunu tepsiye aktardık. Kenara alacağız. Bu kendi kendine olurken biz dördüncü deneye geçelim mi?
Geçelim.
Dördüncü deneyimiz için malzemeler:
Bir kürdan.
bir tabak, su, damlalık. Damlalık olmazsa olmaz değil. Kaşıkla da yapabilirsiniz. Biz damlalık bulduk diye damlalık da yapacağız. Şimdi önce ne yapıyoruz biliyor musun?
Tabii.
üç tane kürdanı alıyoruz. Ortadan ikiye kırıyoruz. Ama ayırmıyoruz. Şu şekilde. Bağlı olacak. Tam ortadan kırmaya çalışın mümkünse.
Ah, kıyırıldı.
Deniz parçaladı. Parçalamayın. beş tane yapıyoruz.
Beş tane Beş kürdanla yapılıyor.
beş kürdanla yapılıyor. Heh, oldu. beş kürdanımız var ya.
Hı.
Bu beş kürdanı şu şekilde yerleştiriyoruz.
Nasıl?
Şöyle birbirlerine değmeyecek şekilde. Ver şimdi damlalığı. Bak şimdi beraber. Sen tutuyorsun, ben sıkıyorum. Bu şekilde suyu sıktığımız zaman kürdanlar bak yavaşça açılmaya başladı. Yanıma gel. Gel yanıma gel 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 gel. Görüyor musun? Bak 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 bak.
Kapanmaya başladı.
Evet. Kapanıyor. Biraz daha su koyalım.
Şu kadar.
Olmadı ya.
Oldu.
Nasıl oldu oğlum? Olmuyor.
Oldu işte.
Her yeri kapanmadı. Niye biz yapamıyoruz ya? Yavaş yavaş oluyor sanki bak. Ha, oluyor. Gel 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 yanıma gel. Oluyor oluyor.
Oldu.
Oluyor. Tam olmadı diyecektim ki oluyor. Yıldız yaptık. Yıldız yamulmaya başladı yıldız. Evet, başarımızı zirvede bırakalım. Evet, yıldızımız bu şekilde oldu.
Elim bir bak.
Elleyebilirsin. Elledim, bozdum. Ya uf ya.
Bozuldu. Of ya.
Of ya, bozdun ya. Yıldızımızda başarılı olduk. Başarılı olamadığımızı düşündüğümüz an başarılı olduğumuz andır.
Başarılı olamadığımızı düşündüğümüz an başarılı olduğumuz andır.
Saçma sapan bir atasözüyle yolumuza devam ediyoruz. Son deneyimize geçelim mi?
Geçelim.
Hadi bir, iki, üç. Son deneyimiz için gerekli olan malzemelerimiz.
Bir cam kap.
Evet.
Bir cam kavanoz. Bir cam kap kavanoz su.
Uydurdun. Su. Ve kağıttan bir gemi. Ama bu çok büyük. O yüzden bunun küçüğü lazım. Bir tane küçük gemi. Pıt. Ah! Nasıl oldu bu ya? Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun?
Ne yapıyoruz?
Bunun içine su dolduruyoruz.
Hepsini.
Hepsine. Tabii ki de bu yetmez. Diğer deneylerde kullandığımız için suyumuz azaldı. Ben gidip yeni su alıyorum. Bu arada Deniz'in size bir mesajı var.
Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Instagram'dan izleyin. Küçüklüğümü de izleyin.
Suyu dolduruyoruz ve bu da yetmiyor. Ben yine gidiyorum. Bu su yetecek mi? Artık yeter. Şimdi bu videoda neyi ölçüyoruz biliyor musun?
Ne?
Suyun kaldırma kuvvetini ve oksijenin etkisi. Hazır mısın? Şimdi gemi böyle yüzüyor ya. Bak şimdi ıslanmıyor değil mi?
Hiç ıslanmıyor.
Şimdi dur, kamerayı ayarlayabilirsem güzel olacak. Şimdi bunu böyle batırınca dibe çöktü. Görüyor musun? Yandan bak. Bak şimdi çıkartacağım.
Çıkart.
Ve yine ıslanmamış olacak. Yüzüyor. Tekrar yapalım.
Alayım.
Bak şimdi. Tekrar yaptım. Gördün mü? Hava boşluğu oluşturduğumuz için su orada kalabiliyor. Ama batırdım. Gemi orada kalabiliyor. Batırdım, bunu yan çevirdiğim anda kavanozun içi su doluyor. Gemimiz ıslandı ve battı. Başarılı olduk mu?
Evet.
Evet, Deniz gemiyi parçaladı. Göster gemiyi. Kamera orada. Niye parçaladın gemiyi? Zaten zor bela yaptığımız gemiyi.
Yaptığımız mı?
Annene zorla yaptırdığımız gemiyi. Evet. Hangi deneyimizi beğendin? Aa, bir dakika, deneyler bitmedi. Evet, şimdi bekledik ve renk geçişlerimiz başarıyla sonuçlandı.
İyiyim.
Bir tane boş cam kap alıyoruz. Boyalarımızı çıkartalım ki peçetelerimizi, boyalarımızı diyorum. Gel yanıma.
Geldim.
Şöyle açarsak olmuş olur herhalde. Nasıl?
İyi.
İyi mi?
Ondan ona karıştırırsak, ondan ona karıştırırız.
Ondan ona karıştırırız şimdi. Deneyimizi anlatalım. Ne yaptık? Mavi, sarı ve kırmızı.
Evet.
Sularımızı hazırladık. İçlerine peçete koyduk. Mavi ile kırmızının karıştığı su buraya geldi. Bu mor oldu. Şu ikili sarı ile kırmızınınki turuncu oldu. Sarı ile mavininki de yeşil oldu. Renk ayrımları anlaşılıyor mu? Bence güzel bir deney bu.
Evet.
Beğendin mi?
Hı hı.
O zaman başarılı sayılabiliyor muyuz? Çak!
Evet.
Çak!
<laughs>
O, o yandık. Evet, şimdi Deniz diyor ki bunları karıştıralım. Demese olur muydu? Şaşırdık mı?
Ondan ona, ondan ondan.
Şaşırdık mı?
Şaşırdık.
Hangisinden hangisine koyuyoruz?
Bundan buna.
Bundan buna.
Ha.
Koy bakalım. Ne oldu?
Hala.
Hiçbir şey olmadı. Neden? Çünkü bunlar ara renkler. Ara renkler ana rengi etkilemeyebilir.
Evet.
Ama ana renkler birbirlerini etkilerler. Hazır mıyız? Döküyorum.
Hazır.
<gasps>
Bundan buna.
Ondan ona koyarsak ne renk olur sence?
Mor.
Aferin. <gasps>
Aa. Bundan
Yine mor.
hala.
Değişmez. Şimdi gelelim işin cafcaflı kısmına. Bundan buna koyarsak ne olur? Bir düşün bakalım.
Mor.
Sarıyla mavi karışınca ne oluyordu?
Ne oluyordu?
En sevdiğimiz renk ne bizim?
Yeşil ama sarı değil bu.
Turuncu. İçinde sarı olduğu için olur. Hazır mısın?
Ne renk oldu? Turkuazımsı bir şey oldu. Çünkü içinde kırmızı var.
Yeşil. Bana ver, ben de hepsini bırak.
Bırakıyorum. Sıra sende. Evet, umarım taşmadan
Yeşil, çok yeşil.
böyle kötü bir yeşil oldu.
Evet.
Bugünlük deney videomuzun sonuna geldik.
Evet.
Denememizi istediğiniz şeyler varsa yorumlara Instagram'dan mesaj olarak atabilirsiniz ya da yorumlara bırakabilirsiniz. En çok hangi deneyimizi beğendin?
Hepsini.
Hepsini.
Evet. Bizden bu kadar.
Oo. Bu haftalık bizden bu kadar. Buraya kadar izlediyseniz abone olup zil bildirimlerini açmayı unutmayın. Bu tarz videoların devamı için bu videoyu beğenirseniz mutlu oluruz. Zaten beğenmek bedava. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Çak. Oyna şimdi istediğin gibi.